Bugün itibariyle metaller ve alaşımlara gireceğiz. Birazcık dökme demirleri ve çelikleri tanıyacağız. Öncelikli olarak metalleri ve alaşımları demir esaslı ve demir dışı olmak üzere iki sınıfta inceliyoruz. Demir esaslı dediğimiz zaman daha çok çelikleri ve pardon, daha çok çelikleri ve dökme demirleri anlayacağız. Bunları birazdan konuşacağız ne olduklarını. Demir dışı dediğimiz zaman da diğerlerini alüminyum, bakır, çinko, titanyum, kurşun, kalay gibi. Daha çok bunlar B grubu olur. Tabii alüminyum hariç. B grubu metaller biliyorsunuz tam arada yer alıyordu. Bu yüzden ne çok elektron vermeyi ne de çok elektron almayı seviyorlardı. Bu yüzden de biz bunları tercih ediyorduk. Zaten çelik ve dökme demirler de temelde demir esaslıdır. E, demir elementi de B grubunda. Bu çok önemli. Çünkü diğer gruptaki elementleri çok rahat değerlendiremiyoruz, kullanamıyoruz arkadaşlar. Hemen ya elektron alıyorlar ve kendi özelliklerini kaybediyorlar ya oksitleniyorlar vesaire vesaire. Tarihte birçok örneği olmuş. Görüyorsunuz işte Samsun'da Atatürk heykelinden geçmişte yapılan bakır işçiliği örneklerine kadar ve hatta tarihi savaş aletleri ve tarihi paralara kadar metal hep kullanılmış. Metallerin yapısına baktığımızda çok basit bir tanımla genelde elektron veren, veren parlak renkli elementler olduğunu söyleyebiliriz. Demin de konuştuğumuz gibi B grubu elementler en fazla kullanılan elementlerdir diyoruz. Yani bir A grubu, iki A grubu veya işte sonraki gruplar çok fazla tercih edilmiyor. Çok nadiren tercih edilebiliyor. Yani bir yanlış hatırlamıyorsam dört A'da kurşun ve kalay var. Onlar kullanıl- onlar kullanılabiliyor. Onlar çok fazla kullandığımız metal yok. Alaşım dediğimiz zamansa genellikle iki veya daha çok metalin karışımını anlıyoruz. Ama bunların fiziksel karışım olması önemli. Baktığımızda bunlar ara yer ya da yer alan konumlarına yerleşiyorlar ve bir çeşit katı çözelti oluşturuyorlar diyoruz. En güzel örneği aslında burada e, lehim, kurşunla kalayın aslında karışımından oluşan bir alaşım. Elektronik işlerinde çok fazla kullanılır. Her ikisi de yer alan bölgesine yerleşir. Yani ana bölgelere yerleşir latiste. Bunun harici bir de paslanmaz çelikler var. Bu da çok kullanılıyor. Paslanmaz çeliklere baktığımız zaman her şeyin olduğunu görüyoruz. Mesela karbonun ara yer yani küçük konumlara yerleştiğini, krom ve nikelin ise yer alan yani büyük atom konumlarına yerleştiğini görüyoruz kristal yapıda. Demir ise zaten ana element oluyor. Bu sayede o alaşımın ya da malzemenin diyelim niteliklerini, özelliklerini geliştirmiş oluyoruz. Burada bununla ilgili alaşımla örnekleri var. Ee, mesela birincisinde yer alan alaşım örneği vermişiz. Demin dediğim gibi lehim, değil mi? Kurşun ve kalay veya pirinç yine mimari restorasyondan tutun günümüzdeki mühendislik uygulamalarına kadar çok fazla kullanılır. Yine bronz ilk bulunan alaşımdır aslında. Bakırla kalayın karışımı. Bunların hepsi yer alan alaşım örneği. Yani kristal yapıda atom çapları bunların birbirine yakın olduğu için gördüğünüz gibi aynı konumlara yerleşiyorlar ama karışıklar, tesadüfiler. Yani net bir yerleri yok. Zaten net bir yerleri olursa bu tarz alaşımlara Düzenli alaşım diyoruz ya da intermetalik diyoruz. Bunların e, incelemesi çok farklı. Onlar daha çok bileşik gibi davranıyorlar. Yani çok alaşım gibi davranmıyorlar. Bir de ara yer alaşım örneği var. Bunlar da genellikle bakın şuradaki küçük boşluklara yerleşiyor. En güzel örneği çeliktir. Burada şunların demir olduğunu, şu aşağıdakilerin de karbon olduğunu söyleyebiliriz. Yine bununla ilgili Hume Rotary kurallarından bahsetmek mümkün ama onu bu derste işlemeyeceğim. Zaten hatalar bölümünde incelemiştik. Yine yer alan ara yer alaşım örneği var. Karışım. Burada da gördüğünüz gibi demir, krom, nikel, demin konuştuğumuz gibi böyle yerleşiyor. Yani ana yer ya da yer alan konumlarına birbirine yakın atom çapına sahip elementler yerleşiyor. Küçük olana da karbon yerleşiyor. Şuralara da karbon yerleşmiş. Şimdi ilk bölümde birazcık <clears throat> demir esaslı metallere bakacağız. Yani çeliklere ve dökme demirlere bakacağız. Sonraki bölümde demir dışı metallere bakacağız. Tabii demiri anlamak için öncelikli olarak üretimine bakmamız gerekiyor. İncelediğimizde cevher, kireç taşı ve kokla üretildiğini görüyoruz. Yani ne yapılıyor? Demir cevheri alınıyor. Ondan sonra bunu kokla ve kireç taşıyla karıştırıyoruz ve üretiyoruz. Cevherin temel amacı buradan demiri bize vermesi, değil mi? Bu işte demir oksit, demir ya da sülfatlı bileşikler olabiliyor. Buradan demiri çekmeye, kurtarmaya çalışıyoruz. Kireç taşı cevherde bulunan metal olmayan kısımları alan taraf, yani temizleyici gibi davranıyor. Ve sıvı metali, sıvı metali curuftan, yani işe yaramayan kısımdan ayırıyor. Bakın buradan not almışız zaten. Curuf dediğimiz şey metal ergiyi karşı istenmeyen kısımdır demişiz. Kok, da, kok dediğimiz şey ise ısıtma aslında. Yani bize ısıyı, bu reaksiyon için gerekli ısıyı sağlıyor. Siz birazcık ısı veriyorsunuz. Bu çok daha fazlasını veriyor size. Kok dediğimiz şey kömür aslında, değil mi? Yani koklaştırılmış kömür, yüksek kalite kömür anlamına geliyor. Buradaki bütün espri redükleme aslında. Yani ne oluyor? Buradaki karbon, buradaki karbon demirin içindeki oksijeni arkadaşlar çalıyor ve ortaya demir çıkıyor. Tabii burada önemli bir durum var. Biz her ne kadar böyle pratik olarak kağıt üzerinde anlatsak da ortaya çıkan ürün hiçbir zaman saf demir olmuyor. Saf demirin içerisinde hala çözülmüş bir sürü element oluyor. Yani reaksiyon sonunda saf demir elde edilmez. Oluşan ürüne biz pik demir diyoruz. Pik demir. Ve bu yüzde doksan doksan beş saflığında demir içerir. Bizim sonrasında bunu birazcık daha saflaştırmamız gerekiyor. Yani karbonu, oksijeni, silisyumu, fosforu daha da azaltmamız gerekiyor. İçinden çalmamız gerekiyor. Genellikle çok daha fazla saflaştırıp karbon oranını iyice düşürdüğümüzde ortaya çıkan ürüne çelik diyoruz. Ama bu kadar saflaştırma işlemine girmez de daha pratik uygulamalar için kullanırsak oluşan ürüne sıklıkla dökme demir deniliyor.
Bu tipik bir yüksek fırın, yani bu reaksiyonları oluşturduğumuz fırının şematik gösterimi diyebiliriz. İşte üstten yüklemeleri yapıyorsunuz. Buradan yüklemeleri yapıyorsunuz. Oldukça da büyük bir fırındır. Türkiye'de de var. Karabük'te. Burada her şeyi koyuyoruz. Kireç taşını vesaireyi. Orta, yani şuralarda arkadaşlar reaksiyonlar gerçekleşiyor. Ondan sonra da en aşağıdan ürünleri alıyoruz. Bakın şurada iki tane bölge var. Şuraya çiziyorum. Şurada iki tane bölge var üst üste. Birinci bölge üst taraf cüruf bölgesidir. Buradan cüruf alınır. Bakın şuradan, şuradan böyle cüruf alıyorsunuz. Şöyle. Cüruf daha hafiftir. İşte silisyum vesaire ağırlıklıdır. Artık vardır yani. O yüzden hafif olduğu için yukarı çıkar. Aşağı kısımdansa, yani şu kısımdansa, karaladığım kısımdansa metal alırız. Sıvı metali alırız. Buna da mat ismini veriyoruz. Tamam mı? Mat. Yani alttan mat, üstten cüruf alıyorsunuz özetle. Böylece ayrıştırmış oluyorsunuz. Bir de bu fırın asla durmaz. Devamlı çalışır. Çünkü durduğu anda bu genleşmeler nedeniyle çeliğin dış kısmı ve refrakteri, koruyucu kısmı parçalanacaktır. Bu istediğimiz bir şey değil arkadaşlar. Tamam. Burada tabii bir ton gaz da çıkıyor. O gazlar da tehlikeli. Bu gazların da mutlaka toplanması gerekiyor. Baktığımızda şematik olarak yani görüntü buna benziyor. Fırın, bakın insanın boyutu şu kadar, değil mi? Şöyle bir boyuta sahip. Ama fırın çok büyük. Alttan da şuradan da mat çıkmış arkadaşlar. Şuradan da gördüğünüz gibi mat çıkmış. Çelikleri ve dökme demirleri sınıflandırdığımız zaman genellikle karbonla ilişkili bir durum olduğunu görüyoruz. Yani eğer yüzde ikiye kadar ağırlıkça karbon varsa ortaya çelik çıkıyor. Ki yüzde iki bile çok yüksek bir oran. Yani çok düşük tutmaya çalışıyoruz biz bunu. yüzde sıfır nokta bir, yüzde sıfır nokta iki civarı. Bazen yüzde sıfır nokta dört en fazla tutmaya çalışıyoruz. Dökme demirlerse yüzde ikiden daha fazla karbon içerir genellikle. Bakın oranlar çok düşük farkındaysanız. Yani yüzde doksan sekiz demir var aslında ama yüzde iki, yüzde dört bizim bütün özelliklerimizi değiştiriyor. Bu önemli. Karbon kendiliğinden çok sert bir element olduğu için ve kristal yapıya girdiğinde demir atomlarının hareketini engellediği için yapıyı gevrekleştirir. Yani karbon oranı arttıkça malzemenizin sünekliği azalır ve sertleşir. Burada da görüyorsunuz zaten karbon, zaten demin de konuştuk, nereye girdiğini biliyorsunuz. Buralara giriyor. Yani buraları ne kadar doldurursanız bu demir elementinin mekanik deformasyon esnasındaki hareketini zorlaştırırsınız. Yani dislokasyon hareketini engellersiniz. Biz genellikle dökme demirleri taşıyıcı ürünlerde, mimari yapılarda çok fazla tercih etmiyoruz. Daha çok çeliği tercih ediyoruz. Aynı şekilde makine mühendisliği uygulamalarında da benzer durum geçerli. Burada çok kısa çeliklerin avantaj ve dezavantajlarından da bahsedebiliriz. En önemli avantajları yoğunlukları diğer malzemelere göre nispeten yüksek olsa da mukavemetlerinin daha yüksek olmasıdır. Yani bunu kolaylıkla kompansite eder ki buna zaten spesifik mukavemet de diyoruz. Yani normal mukavemetini malzemenin yoğunluğuna bölersek burada spesifik mukavemetini buluruz. Hatta şurada spesifik yapalım, şöyle S koyalım.
Yani bu değeri oldukça yüksektir çeliklerin. Bunun harici mekanik özellikler açısından gayet yüksek rigidliğe sahiplerken aynı zamanda dayanım ve tokluk da sağlarlar. Biliyorsunuz rigidlikle tokluğu aynı anda bulmak genellikle zordur. Ama çelikler özellikle bazı sınıfları bunu çok iyi sağlar. Süneklikleri yüksektir. Kırılmadan önce kendilerini kolaylıkla belli ederler. Ki örneğin yumuşak çeliklerde, yani düşük karbonlu çeliklerde yüzde yirmi beşe kadar süneklik değeri elde edebiliyoruz. Yani şekil değiştirme kabiliyetleri var. Bu da kırılmaya karşı önceden bize uyarı verir. Yani herhangi bir çelik malzeme akma bölgesini geçtiği zaman yavaş yavaş size uyarı verir. Siz de oradan dersiniz ki tamam bu malzeme kırılıyor, ben bunu değiştireyim dersiniz. Yine çeliklerin en büyük avantajı neredeyse birçok şekilde şekillendirilebilmeleridir. Türlerine göre örneğin çok düşük karbon çelikler rahat kaynaklanır. Yüksek karbonlu çelikler veya dökme demirler diyebiliriz belki. Kolaylıkla dökümle şekil alabilir. Hatta döküme uygun çelik çeşitleri de vardır. Onlar da aynı şekilde kolay dökülür. Mekanik şekil verme açısından müthiştirler. Dövme, haddeleme, her türlü ürünü neredeyse üretebilirsiniz. Sadece dikkat etmemiz gereken burada malzemenin içeriğidir. Karbon oranı ve diğer alaşım elementleridir.